Evet sevgili dostlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. 25 Mayıs Cumartesi günündeyiz. Cumartesi futbol bülteninden seçmiş olduğum karşılaşmaları değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Cumartesi özelinde şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biraz sönük bir bülten var. Yani bildiğiniz gibi majör liglerin birçoğu zaten sonlandı. İşte bazıları da bu hafta sonu itibariyle yine sonlanacak. Bir geçiş sürecindeyiz. Buradan yaz liglerine bağlanacağız. Copa Amerika'ya, Avrupa Şampiyonası'na bağlanacağız. O yüzden biraz daha hedef maçları, yani böyle işte şampiyonluk düğümünün çözüleceği maçlar, küme düşecek takımların belli olacağı maçlar, yani tabiri caizse dananın kuyruğunu kopacağı maçlar pazar gününe kalmış. Hedef maçları dediğimiz maçlar biraz daha pazar gününe ağırlıklı olarak kalmış. O yüzden sanki hafta sonu özelinde doğru strateji biraz daha cumartesiyi kontrollü geçirip pazar gününe ağırlık vermek gibi gözüküyor sevgili dostlar. En azından kağıt üzerinde benim kendi düşüncem, görüşüm iki günü karşılaştırdığında bu yönde. Dilerseniz siz de bu şekilde bir değerlendirme yapabilirsiniz. Yine beğenilerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Beğeniler biz yayıncıların, kanal sahiplerinin can suyu olmazsa olmazı. O yüzden bu konuda her zaman gibi sizlerden destek bekliyoruz. Kanalımıza abone olmadan takip ediyorsanız da yine ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna tıklayarak da abone olabilirsiniz sevgili dostlar. Yine bunda bize katkısı son derece fazla oluyor diyelim. Dilerseniz vakit kaybetmeden de cumartesi maçlarımıza geçelim ve seçtiğim ilk mücadeleyi bültenden şöyle ekrana vererek değerlendirmemizi yapalım. Erken seansta Osasuna ile Villarreal karşı karşıya geliyor La Liga'da ki La Liga'nın da son haftası arkadaşlar. İddiasız bir karşılaşma. Tabii bazen iddiasız maçlara bakıyorsunuz, beklentileri karşılamıyor. Bazen de bakıyorsunuz ilk yarıdan bile goller havada uçuşabiliyor. Şimdi bu karşılaşmaya yönelik nasıl bir yaklaşımda bulunabiliriz? Nasıl bir değerlendirme yapabiliriz? Osasuna sizler de gördünüz son haftalarda oldukça enteresan bir performans ortaya koyuyor. Yani rahatladıktan sonra herhalde artık ligin sonunda gelmişken çok gollü karşılaşmalara imza atıyor. Etkili bir hücum performansı var. Geçen hafta Atletico Madrid gibi bir iç saha canavarını 4-1 mesela deplasmanda mağlup etmeyi başardılar. Teknik adam sezon sonunda görevi bırakacak ki iyi işler yaptı gerçekten. Geçen sene hatırlarsanız Kral Kupası'nda finale kadar giden bir Osasuna vardı. Real Madrid'de kaybetmişlerdi ama çok çok önemli başarıydı. Kulüp tarihine geçen bir başarıydı. Avrupa Kupalarına yine boy gösterdiler. Hakikaten önemli izler bıraktı. Hocayla da yolları ayrılacak. Oyuncular güzel bir veda yapmak isteyeceklerdir. Hocayı burada onur ederek bir galibiyet armağan etmek isteyeceklerdir. Bu hedefle sahaya çıkacak olan, son maçını oynayacak olan iç sahada bir Osasuna göreceğiz. Konuk Villarreal yine gol yollarında etkili bir takım. Özellikle yine son bir aylık belki 3-4 haftalık periyotta Avrupa'nın en gollü maçlarını oynayan takımlarından biri. Hatta geçen hafta biliyorsunuz Real Madrid'de 4-4'lük maç oynadı orada. 2 gollükte dezavantajdan döndüler. Sörloth yine ligimizde Trabzonspor'dan hatırlayacağımız oyuncu gol krallığı yarışı veriyor. O da ekstra motive çıkacaktır bu karşılaşmaya. Ki Marcelino geldikten sonra göreve teknik adamla Villarreal'de gol yolunda inanılmaz hareketlendi arkadaşlar. Çok gollü dediğim gibi maçlar oynuyor. O yüzden iki rahat takım mücadelesinde erken seans maçı, sezonu kapatacak olan iki takım maçında ben Rahat futbolun ötürü gollerin gelebileceğini düşünüyorum. Dileyenler erken seansta saat 15.00 maçı Türkiye saatiyle 2.5 gol üstü değerlendirmesi yapabilirler. Güncel oranı 1.40 olarak gözüküyor. Oran da bayağı bir değişti yani. 1.44'ler vesaire de vardı. 1.42'leri gördü. Şu anda ben bu yayını çekerken 1.40'lık bir oranı var sevgili dostlar. Manchester City United maçı FA Cup finali tabii ki bir final maçı Wembley'de oynanacak. Bütün İngiltere'nin gözünün üzerinde olacağı bir karşılaşma ki FA Cup inanılmaz prestijli bir turnuva arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla futbolun, yani Avrupa futbolunun en azından en eski organizasyon olması lazım. Hatta Premier Lig'in bile üzerinde tutulan zaman zaman bir organizasyon. En azından eskiler tarafından bu şekilde değerlendirilen bir organizasyon. Tabii Premier Lig'in son 15-20 yılda yayın gelirleri inanılmaz arttı. Hani biraz daha belki üst seviye almış olabilir ama çok çok önem verilen, çok çok dediğim gibi prestiji yüksek bir organizasyon ve iki Manchester takımı karşı karşıya öyle. Yine Manchester derbisini finalde izleyeceğiz. Manchester'ın mavi tarafı City, kırmızı tarafı United, ikisi de kupayı almaya çalışacak. Tabii City'yi anlatmaya gerek yok. Yine Premier Ligi öyle ya da böyle bir şekilde geriden gelerek şampiyon olarak tamamlamayı başardılar. Belki Şampiyonlar Ligi'nde bir final, bir şampiyonluk bu kez gelmedi ama ligi yine götüren bir City gördük. Kupayı da alarak onlar da yaza gitmek isteyecekler. United beklentilerin altında bir sezon geçirdi baktığımızda. Ciddi sakatlık problemleri, işte eksikler, cezalar vesaire yaşadılar. Ten Hag'ın geleceği burada soru işareti, şüpheli olarak gözüküyor. Onlar da zor tabii ki yani bu denli City karşısında hani kupa almak tabii ki çok kolay değil ama ne olursa olsun bir tek maçtır. Hani şanslarını bir şekilde penaltılara taşıyarak oradan da kupayı almaya çalışacaklar. Yani buraya finale kadar gelen United'a tabii ki kolay teslim olmayacaktır ve ben bir kez daha tıpkı City'nin stadında oynanan, Etihad'da oynanan lig maçında olduğu gibi değerli oranın yine kırmızılar tarafında olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. City burada dediğim gibi tabii ki kazanabilir. 2 tane 3 tane gol kamuoyunun beklediği gibi atarak kupayı alabilir. Bu zaten beklenti ama konuk takımın, yani finallerin takımının United'ın burada bulacağı tek gol. 90 dakika gelince genelde bulacağı tek gol 1.49 sevgili dostlar. Ben bu tercihin biraz daha değerli, biraz daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki kolay değil. Yani güven baremi biliyorsunuz. United düşük bir takım. Bu sene birçoğunuzu birçok maçta belki yakmıştır ama ne olursa olsun bir final maçıdır ve ben golünü bulabileceğini düşünüyorum. Sonuçta City yine kazanabilir, yine kupayı alabilir ama burada değerlendirmem konuk takımın tek golü üzerinden olacak arkadaşlar. İsveç Ligi'nden aldığım bir mücadele, artık buraları da net bir şekilde gündemimizi alıyoruz. Hafta arası gruplarımızda yine değerlendirme yaptık ki çok şükür de iyi de başladık. Gais'le Häcken karşı karşıya geliyor. Ligin yeni takımlarından Gais ki hiç de sırıtmadan başladılar. En azından şu haftaya kadar yani sanki 40 yıldır bu takımda bu ligde mücadele eden bir takım görüntüsü ortaya koydular. İç sahada gayet etkili bir takım. Häcken'ı yıllardır biliyoruz, yıllardır takip ediyoruz. Geçtiğimiz sezonun değil, bir önceki sezonun şampiyonu, yani şampiyon olacak kadar bir performans ortaya koymuş bir takım. Kendi ofansif karakterinden, hücum bazlı futbolundan taviz vermeyen, geri adım atmayan bir takım. Güzel mücadele olması lazım. Tabii Hakkı'nın burada daha kaliteli olan taraf olduğu bariz. İşte Gais biraz daha belki oyunu tutma yönünde bir anlayış sergileyebilir ama ya bu iki takımın karşı karşıya geldiği mücadelede ben en azından karşılıklı birer golün atılmasını beklerim arkadaşlar. Bunun da ideal bir oranı var. 1.37'lik oranı var. Aklınıza yatıyorsa bir karşılıklı gol var değerlenmesi yapabilirsiniz. Tabii Gais'in biraz daha belki kontrollü oynayacak olması, işte Hakkı'nın kendi hücum anlayışından taviz vermeyecek olması özellikle konuk takım kaynaklı bol kornerde bize getirebilir. Yani tamam, Gais belki biraz daha bekleyecek olan taraf 90 dakika genelinde ama iç saha avantajlı biraz da tehdit edecektir. Hakkında defansif zafiyetleri olan bir takım. O yüzden 9.5'tan açılmış bu oran. 9.5 üst kornerde 1.41, yani korner kombinlerinde denebilecek bir tercih olarak gözüküyor arkadaşlar diyelim. Geçelim bir başka mücadelemize. Hollanda'da play-out mücadelesi Excelsior'la ADO Den Haag 2-1'in rövanşında karşı karşıya gelecek. İlk maçı kim kazandı? ADO Den Haag'ın sahasında Excelsior kazandı ki Excelsior biliyorsunuz Eredivisie takımı, ADO Den Haag'da bir alt ligin takımı, Hollanda 1. ligin takımı. Orada tabii önemli bir avantaj iç sahada verdi ADO Den Haag. Burada mutlaka mutlaka oyunu riske etmek zorunda kalacak. Excelsior'un zaten avantajı var ama onlar da iç sahada iyice mesela hızlı başlangıç yaparak maça işlerini şansa bırakmadan bir galibiyet daha alarak yollarına devam etmek isteyecekler. Ligde kalma yolunda önemli bir adım atmak isteyecekler. Ben konuk takımın da burada riske etmesi gerektiğinden dolayı ve genel olarak da baktığımızda Hollanda'da bu tarz playoff maçları, işte playoutlar vesaire genel olarak da gollü geçiyor zaten. Takımlar çok fazla oyunu tutmaya da yönelik oynamıyorlar. İkinci maç olmasından kaynaklı daha da açık futbol göreceğiz. O yüzden bol pozisyonlu mücadele olacaktır. Tempo yüksek olacaktır. Ben iki takımın el ele kol kola mücadeleyi 2.5 gol üstüne taşıyabileceğini özetle düşünüyorum arkadaşlar. 1.46'lık ideal bir oran var. Aklına yatanlar bu yönde bir değerlendirme yapabilirler diyelim. Bir sonraki maçımıza geçeceğiz sevgili dostlar ama geçmeden sizlere bir konuda, önemli bir konuda bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ücretli gruplarımız da var. 3 tane seviyemiz var. Katıl butonunda All Star seviyesi var. İşte yine Telegram üzerinden hizmet veren Süperstar ve yurt dışı gruplarımız var ve burada özellikle yurt dışı ve Süperstar gruplarımızda inanılmaz bir haftayı geride bıraktık. Yani şöyle bir son 9-10 günlük sürecimiz hakikaten muhteşem seviyede. İşte şu konuda çok soru geliyor. Yazın yayınlar ne olacak? Yazın devam edecek misiniz? Gruplarınız aktif olacak mı? Gruplarda paylaşım olacak mı diye. Arkadaşlar bizim için sezon bitmiyor. Yani dükkanı kapatıp gitmem gibi bir şey söz konusu değil bu noktada. Yazın tekrar söylüyorum. Copa Amerika var. Avrupa Şampiyonası var ve az önce değerlendirdim işte İsveç gibi, Norveç gibi, efendim söyleyeyim İzlanda gibi, İrlanda 1, işte İrlanda Premier, İrlanda 1 gibi, Brezilya gibi, Arjantin gibi yine Güney Amerika'nın envai çeşitlilikleri, işte Amerika MLS keza yayınımızın son maçı da Amerika MLS'ten olacak. Birçok yine yaz ligi adını verdiğimiz liglerimiz olacak. Yani belki yayınlarımız bültenin kısıtlığından kaynaklı bir parça düşecek ama sonuçta burada bir sağlık sıhhat problemi olmadığı sürece devam edeceğim ve gruplarımızı da aynı şekilde hizmetlerimiz, paylaşımları sürecek arkadaşlar. Çok kısa o konuda da sizlere bilgileri vereyim. Dediğim gibi yurt dışı grubumuzda güzel bir dönemdeyiz. İşte geçtiğimiz hafta Böyle bir değerlendirme yaptık. Gece bülteni adını verdiğimiz kombinlerimizde artık başladık burada. İşte Peru Ligi'ne giriyoruz, Amerika MLS'e giriyoruz gördüğünüz gibi ki Major Liglerin işte İngiltere Premier Lig'in finalinde, yine Avusturya Ligi'nin finalinde bu yönde misli olarak tabir ettiğimiz yüksek güvenli kombinlerimiz devam ediyor. Canlı tercih mesela yine geçtiğimiz hafta pazar günü aynı maçlara yapmışız. İki takım da sıkıntılı giderken devre arasında. Keza pazartesi günü bu şekilde yine sağlam diye tabir ettiğimiz bir kombin başarı sağladı. Yine geceden yaptığımız bir değerlendirme, bu da güzel bir şekilde başarılı oldu. Dostlarımız güne uyanarak kalktılar. Hafta arası yanılmıyorsam pazartesi de salı günü özelinde yaptığımız bir değerlendirmeydi. Ve son olarak da perşembe günü burada yine daha doğrusu cuma günden de bir tercihimiz var ama perşembe günü mesela dedim ki arkadaşlar hakikaten sıkıntılı bülten var. Yani potansiyel olarak işte birçok maçın problem yaratacağı bülten ki gördüğünüz yani Bochum iç sahada değil mi? Kırılma maçına çıkıyor, playout maçına çıkıyor. Düsseldorf'a karşı gol de atamadı. 3-0 kaybetti. O tarz sıkıntılı maçların olduğu bir gündü. Kornerlere kaçtık mesela burada. Utrecht'in ki o da konferansta gelemesi oynuyordu Sparta Rotterdam'a karşı. Takım korner yöneldik yurt dışında. Böyle tercihler de alabiliyoruz. Yurt dışının böyle avantajları da var. Bu yönden mesela çok zor bir günü kazançla geçmiş olduk ve cumartesi, düzeltiyorum, cuma günü de Girona Granada. Yine dedim ki arkadaşlar işte tek bir mücadelemiz olacak. Hani bültende çok fazla yine sıkıntılı karşılaşma var. Olursa bu karşılaşma bize kazanç getirebilir diye ve yine doğru bir tercih olduğunu gördük. Zaten ilk yarıdan yanılmıyorsam Girona 3-0'ı dayı buldu. Yani çok böyle 45 dakikada biz zorlamadan başarılı olan bir tercihimizde yurt dışı grubumuzda bu şekilde sağlam diye tabir ettiğimiz tercihlere gidiyoruz ama özellikle yaz ligleriyle beraber biraz daha yine iki oran ve üzeri böyle yurt dışı avantajını kullanarak, çünkü biliyorsunuz bazı liglerde iddaada MBS sıkıntısı var. İşte MBS 3'ler vesaire var. Bunlara yurt dışında takılmıyoruz. O yüzden paylaşım sayımızın da burada artacağını söyleyelim ki avantajı da arkadaşlar sadece tek gruba girmiyorsunuz. Şu anda değerlendirmekte olduğumuz Süperstar grubuna da sizleri otomatik olarak dahil ediyoruz. Eğer ki yurt dışı grubuna gelirseniz buradaki iddaa paylaşımlarını da ekstradan değerlendirebiliyorsunuz ki burada da Süperstar'da çok ekstra bir hafta geçirdik. Bu pazar gününün tek maçlarından biriydi. Japonya Ligi'ne de artık yavaş yavaş giriyoruz. Bir karşılıklı gol var değerlendirmesi yaptık. Başarılı olduk. Chelsea üzerinden devam ettik. Ligin son maçında da Chelsea yanımıza aldık ve yine kazanç sağladık buradan. Pazartesi gününün tek kombini bu şekilde yine zor bültende güzel bir ikili bu kez Danimarka'dan yakaladık. Keza geceden yaptığımız değerlendirme Boston Indiana serisinde ev sahibinin takım sayı üstlerine yöneldik. Bu da istediğimiz şekilde bize kazanç getirdi. Alt liglere daha doğrusu düzeltiyorum yine bir gece değerlendirmesi burada. İşte Paraguay Ligi var gördüğünüz gibi, Amerika Açık Kupası var. Bunlar da tabii yıllardır takip ettiğim organizasyonlar, turnuvalar. Güzel de bir orandan 3-12'lik orandan üçlü kombinimiz başarılı oldu. Alt ligler işte bu şekilde Norveç 1. Ligi ki orada da bir hafta arası yayın gerçekleştirmiştim hatırlarsanız ki 6 maçımızın 5 tanesi bu ligdendi. Ki yanılmıyorsam da 5'te 4 yaptık bu ligden. Gayet iyi bir istatistiğimiz vardı. Bu şekilde değerlendirmeye devam ediyoruz. Yine korner tercihlerini burada da Perşembe günü değerlendirdik. Zor bültende kornerlere kaçtık. İşte Nijmegen Go Ahead maçının 9.5 üst korneri, Utrecht maçının ev sahibi ilk yarı en çok korner doğrultusunda böyle biraz da niş bir analizde dostlarımıza yardımcı olduk ve yine Girona maçını burada da tek olarak değerlendirdik. Çok bir oran farkı da zaten bu maç özelinde yokmuş gördüğünüz gibi yurt dışıyla. Burada da arkadaşlar dediğim gibi son derece güzel bir ivmeyle devam ediyoruz. Tabii ki şunu söyleyelim, ben de tekrar görüntüyü kendime vereyim. Ya bu yaptıklarımız bütün paylaşımlarımızın başarılı olacağı bir kazanç vaadi verdiğimiz %100 banko, işte gelin mutlaka kazanacaksınız, ev alacaksınız, araba alacaksınız şekilde vaatlere yol açmasın ama gerçekten iyi işler yaptığımız bir dönemdeyiz ve şu dönemde gelmenize tabii ki avantajlı olacaktır. Çünkü dediğim gibi biz dükkanı kapatıp gitmeyeceğiz. Yayınlarımız belki biraz daha azalacak ama yayın yapmadığımız günlerde de gruplarımızdaki paylaşımları sürecek arkadaşlar. Katıl All-Star'a YouTube katıl butonu üzerinden katılabiliyorsunuz ama az önce gördüğünüz Süperstar ve yurt dışı gruplarımıza katılmak için bize ulaşmanız gerekiyor. Gerek Telegram linki gerek Instagram linki üzerinden ulaşabilirsiniz ki bunları da videonun açıklama kısmında olsun, sabitlenmiş ilk yorumda olsun bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan selam verip katılmak istediğiniz grubu belirtirseniz ya da aklınızda sorular vesaire varsa yine o şekilde ulaşıp sorabilirsiniz diyelim arkadaşlar ve kaldığımız yerden şöyle devam edelim. Milan Salernitana maçında kalmıştık. Bu da teknik direktör Pioli'nin Milan'da veda maçı. Pioli de sezon sonunda yollar ayrılacak. Yine bir önceki sezon hatırlarsanız Napoli çok dominant bir şampiyonluk almıştı. Önceki senenin şampiyonuydu Milan ve beklenmeyen de bir şampiyonluk almıştı. Pioli gerçekten o kadroyla önemli iş yaptı. İyi oyuncular parlattı. İşte Leao'yu gerçekten sınıf atlattı vesaire. Yine burada işte kulüp, taraftarlar, oyuncular Pioli'ye güzel bir veda hediyesi vermek isteyeceklerdir. Rakip de çok uygun bir takım. Küme düşmüş Salernitana haftalar öncesinden lige avlu atmış bir takım. Burada konuk takım da bu arada belki rahatlıktan kaynaklı, Milan'ın rahatlığından kaynaklı gol de bulabilir. Yani skora katkı yapabilir. O yüzden gol bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum. İddaa risk yönetimi sağ olsun burada seçeneklerimizi son derece sınırlamış. Neredeyse tercih dahi almak çok zor ama eldeki seçenekler arasından yani yine yurt dışı falan belki orada farklı değerlendirmeler yapacağız. Çünkü seçenek şansı daha fazla ama burada yine eldekiler arasından ne yapabiliriz diye baktığımızda, hangi seçeneğe gidebiliriz diye baktığımızda ilk yarıdan hızlı başlangıç gelebilir diye düşünüyorum. Yani ilk yarıdan bence Milan bir golle başlar. Ya ikinciye gidebilir ya da belki hani Milan çok önde oynarken işte rahatlık, rehavet, senenin son maçı vesaire derken kaybedecek hiçbir şey olmayan Salernitana da belki bir gol bulabilir. O yüzden ilk yarıya genel olarak iki gol sıkışabilir diye düşündüm arkadaşlar. Yani ilk yarı 1.5 gol üstü 1.65'likte değerlendirilebilecek seviyede bir oranı var. Dileyenler bu tercihi de Kuponlarını ekleyebilirler diyelim. Geçelim Lyon Paris Saint-Germain maçı, Fransa Kupası finali, Mbappe'nin Paris formasıyla son maçı. Tabii bir kez daha belki gitmezse futbolcu da belli olmaz ama şu dönemi itibariyle son maç olacak. Sene sonunda Real Madrid'e gidecek biliyorsunuz. Yine tabii lig şampiyonu üzerine kupayı almak isteyecek bir Paris var. Lyon da bu kadar sıkıntılı geçen bir sezonlardan çok iyi bir final yaptı lige. Baktığımızda üst sıralara kadar neredeyse birkaç hafta daha olsa belki ilk 5 ilk 6'yı zorlayacaktı ki küme düşme hattını hatırlarsanız ligin dibine kadar düşmüş bir Lyon vardı. Onlar da 3. teknik adamlarıyla artık en sonunda murada erdiler ve tabii ki kupa finaline kadar gelmişken Paris'e diş geçirmeye çalışacaklar. Yine kolay mı değil. Yani biraz City United maçını andıran mücadele ama ne olursa olsun Lyon'un adı bile burada belli başlı tehlikeleri bence Paris açısından bizlere gösterecektir ki Paris'in de savunma zafiyetlerini biliyoruz. Keza mesela Manchester City'de değil mi? Çok golcü bir takım, çok etkili, çok kaliteli takım ama gol yemeyen bir takım değil. Keza Paris'te kendi futbolunu burada oynarken önde kazanma yönelik Luis Enrique bu yönde zaten bir oyun tercih ediyor teknik adamlığında, hiç şaşmıyor. Bu yönde bir oyun oynarken çok formda bir Lyon varken de Lyon da ben gol bulabilir diye düşünüyorum. Yani karşılıklı gol var değerlenmesi 1.50'likte değerli bir oranı varken neden yapılmasın? Yani burada baktığımızda aslında 2.5 gol üstü mesela daha favori olan tercih. Onun da size oranını söyleyeyim. 1.43. 1.43'lük oranı var. Neden? Çünkü Paris'in tek başına 3-0 ya da fazlasını yapma ihtimali var. Doğru mu Kazım? Evet, böyle bir risk var ama ben mesela 1-1 biterse bile ya da zar zor Paris 2-1 ile 90 dakikada kupa alırsa da çok fazla şaşırmam. Çünkü finale kadar gelen bir Lyon'dan korkmak lazım sevgili dostlar. Hele ki bu takım sezonu bu kadar formda bitirdiyse. O yüzden benim tek tercihim burada karşılıklı gol var üzerinden olacak ve son maçımız gece bülteninden Amerika MLS'ten de sizlere bir karşılaşma önermek istedim. Yani daha da fazla maçlar var ama belki biraz daha derin analiz yaparak işte bir ikili ya da üçlü kombin gruplarımızı önerebilirim ama bu karşılaşmayı özellikle beğendiğimi söyleyeyim. Dileyenler yanında bir maç daha koyarak gece bülteninden olur, pazardan olur, fark etmez. Cumartesi gündüzden olur. Böyle bir değerlendirme de yapabilirler. Portland Timbers'ta Kansas City. Kansas City'yi daha az önce Süperstar kombinlerimizden birinde görmüşsünüzdür. Üçlü kombinimizden birinde vardı. Amerika Açık Kupası'nda yine gollü mücadele oynadılar. Orada da turu atladılar. İki tane çok pozitif oynayan takım mücadelesi. Portland Timbers'ta, Kansas City'de çok geri adım atmadan ofansif futbol oynayan takımlar. Genelde bunun bedelini de ödeyen takımlar. Yani savunma zafiyetleriyle ödeyen takımlar ki ligdeki kendi konferanslarındaki yerlerine de baktığınızda zaten altlarda olduğunu göreceksiniz ama birbirine karşı tam da birbirine kalmışken böyle yine seyir zevki yüksek, işte temposu yine yüksek, bol pozisyonlu bir karşılaşma izletirler diye düşünüyorum. 3 tane de gol sesinin bu karşılaşmada normal şartlarda gelmesi lazım arkadaşlar. Burada da 2.5 gol üstü tercih üzerinde duruyorum. 1.38'lik oranı var. Yani burada hatta Bir gol daha belki daha yüksek oranlı kuponlarda riske gidilerek 3.5 gol üstü, ilk yarı 1.5 gol üstü vesaire tercih edilebilir. Yani gol yönünden gerçekten güzel bir karşılaşma gibi gözüküyor sevgili dostlar. Diyelim bu da son karşılaşmamızdı cumartesiden. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Pazar bülteninde sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Çıkmadan beğeni desteklerini unutmayalım sevgili dostlar. Beğeni bırakmayı unutanlar varsa lütfen çıkmadan beğeni tuşuna tıklamayı unutmasınlar ve henüz kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyoruz. Ücretli gruplarımıza katılmak için de Telegram ya da Instagram üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Diyelim arkadaşlar, hepinize güzel bir hafta sonu temenni ediyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber sağlıklı, mutlu, <clears throat> huzurlu bir hafta sonu geçirirsiniz. Umarım pazar yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.